Herkese merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir BeamNG videosu daha selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün çok değişik ve çok çılgın bir videoyla da karşınızdayım. Yaklaşık bundan tam 50 gün önce bir video paylaştım dostum. Ne mi? Merdivenden oyunun arabalarını atmıştık. Hatırlarsın şöyle bir merdiven yapmıştık. O merdiveni biraz daha geliştirdim ben tabi. Biraz daha güzelleştirdim ve bugün SUV'ların ilk 12 SUV'u, yani oyunda benim modların ilk 12'sini bugün deneyeceğiz. Olayımı şöyle anlatayım dostlarım. Burada gördüğünüz arabaları ha bu merdivenden yavaş yavaş atacağız. Peki ne mi olacak? Buradan gidebildikleri kadar gidecekler. Bu yollar tabi böyle yarısı böyle engebeli, yarısı böyle düz falan filan. Merdivenler ufak ufak pürüzler olabilir yani. Şimdiden söyleyeyim dostlar. Onu söyleyeyim. Peki ne olacak? Bu merdivenler bu şehre ulaşana helal olsun diyoruz. Şimdi düşsene kanka, şu evde oturuyorsun. Tamam bak burada oturuyorsun. Sabah uyandın, cama çıktın. Selamun aleyküm diye bir günaydın mesajı yaparken bir bakmışsın ki balkona araba düşmüş. Karşı evin kapısında araba var falan, böyle yukarıdan düşmüş. Aa ne kadar garip bir olay dersin değil mi? Bence derim. Ben olsam derim. Sen de de. Bence demelisin yani. Böyle bir şey başına gelirse demelisin diyorum ve ilk olarak Peugeot. Onun yanında Captur falan filan derken şöyle gidelim. Ay çok konuştum, hadi gideyim. Dur ses açmayı unutmuşum. Her zaman gibi ses açmazsak olmaz. Severiz. Ses açmazsak şöyle gidelim. Ya dün bir tane stok video paylaştım. Abi herkes laf etti. Ya stoktu kanka, tamam mı? Dün de biraz ben geç geldim. Allah var. Harbiden geç. Doğrusu dün şeyde gece video çekecektim. Elektrik falan gitti. Gittiği için video çekmedim. O stok da bayağıdır bekliyor. Belki de 10 gün falan olmuştur yani onu çekeli. Onu çekmiştim. Unuttum öyle. Dedim onu atayım gitsin aradan çıksın dedim ve attım, öyle oldu. Hadi bakayım şöyle ilk olarak Peugeot'dan başlayalım. Peugeot! Daha buradasın, 208 git. Ha, başla. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var. Bu gittikçe gidiyor ama bir dikleşecek bir inecek falan. O yüzden sıkıntı. Bak oy tampon gitti bile. Abicim dur, dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et, dur. Yolda tutmaya çalışacağım tabii ama tutabilen aşk olsun. Dur dur dur. Bozdun lan lan, dur lan. <laughs> Anam. Demek ki neymiş? Peugeot her şeyde güzel ama merdiven inişi güzel değilmiş kanka. Bak şimdi düşsene şu evde oturuyorsun harbiden. Sabah bir uyandım böyle. Yola düşmedi. Bak şimdi. Olayımı söyleyeyim. Şuradan ta sona kadar gelip şuraya düşen arabaları sayıyoruz. Böyle düşmeyen arabaları saymıyoruz. Bunları ne yapıyoruz peki? Bunları şöyle otoparka çekiyoruz. Burada kalsın ya da şuraya çekelim. Bunu en son bakarız. Kaç araba başı... Aa bozuluyor araba. Neyse bozulsun. Olayımız zaten arabanın bozulması ya da en son mu çekelim? Neyse burada kalsın. Düştüğü yerde kalsın ya da. Bilmiyorum. Her an her şey yapabilirim. Çok karıştı ortalık dostlarım. Ve Renault Captur. Ne zamandır videolarda gelmiyordu ve bayağı yorum görüyordum. Dostlar açıklayayım. Arabayı görüyorsun değil mi? Bu son güncellemeyle beraber çoğu arabanın şöyle jantları falan, farları falan veya arabanın içleri falan böyle turuncu muruncu bir şeyler oldu. Bu da tabii bizim hoşumuza gitmeyen şeylerden biri yani. Abi bu ne turuncusu ya diyenler olacak ama yapacak bir şey yok. Arabalar bozuldu. Mod bir geldi abi bak 2-3 tane SUV gitmiş çöp. Böyle güzel SUV'lardan hepsi gitmiş abi, var ya ne kadar zoruma gitti ya. Yürü bakayım. Dayı atla. <laughs> Dur lan dur, daha başlamadık. Abi dur. Bu sayılır mı ya? Bu kendi kendine dönerek dönerek. Dur bu sayılmaz. Hızlı indik hızlı. Şurada yavaş inelim ki arabalar taklatmaz. Şurada yavaş in. He. Yola gel. <laughs> Arka tamponu bıraktı bile arabaya. Evet dostlar, kanalıma şu anda yeni geldiysen hey sana diyorum dostum. Hemen şu aşağıda var ya bak bir tane abone ol var. Ona basıyorsun. Ve yeni gelen ve diğer herkes diyorum. Yan tarafında zil butonu var. Onu da aç. Bana destek olmak istiyorsan bir like bir de yorum bırakabilirsin dostlar. Özellikle like'ınız çok önemli çünkü bu tarz serilerde like sayısı altta kalırsa, yani düşük kalırsa ne yapıyorum? Seriyi bitiriyorum. Ama isterseniz devamını like atarak devam edebiliriz diyorum. Devam ki. Renault kaptır lan son gazdan. Senin ulan vites değişmiyor. Ha. Vites değişene kadar motor gitti bile, ön tampona gitti. Şimdi şöyle olayımız, bu süspansiyon ne kadar hızlı inip çıkabilirse o kadar yolda tabii tutabiliyoruz arabayı. Allah, tutabilecek miyiz? Aa, motor patladı. Motor gitti, araba da gitti. Hadi lan inşallah düz bir şekilde gidersin de. Oh. <laughs> Bak yol bitene kadar çıkmazsan merdivenden kazanırsın diyecektim. Yol bitmeden merdivenden çıktığın için sen de kaybettin. Sen de herkes gibiymişsin be dostum. Seni de sevmek güzeldi. Ama herkes gibi seni de şöyle alayım. Biraz daha hızlı mı götürsek? Dur şuraya hop. Dur. Şurada kal bakayım sen. Neredesin? Anam araba. Neyse orada yan be. Yan, günahın çok olsun. Hadi bakayım. Geç. Honda CR-V. Ulan gerçekten de bu araba çok güzel. Hoşuma gidiyor ama biraz fazla yakıyormuş bildiğim kadarıyla ya. Ya ben her videoda yakıt muhabbeti niye açıyorum abi? Ben anlamadım ki. Resmen askılık kaldı ama neyse gitti gitti. Yaparsın. CR-V bak sen yaparsın. Sen yaparsın. Biz sana güveniyoruz. Sen de kendine güven. Ulan burada biri tampon unutmuş. Tamponu da götürseydik. Oy dur yavaşla, sakin sakin sakin, hızlandıkça yol gidiyor. Arabanın sesine gel. Bir dakika siz duymuyorsunuz ama biraz daha ses açayım. Arabanın sesi niye öyle cırladı? Araba cırladı. İlk defa ya, normalde höykürüyordu. Bugün cırlaya tutmuş. Bu arabalar bak şimdi oh. <laughs> Abim. Abim. İlk defa bir araba ta nerede sonuna kadar geldi. Ya ne dedim ben? En başta olmadı CR-V alırken sen yaparsın dedim. Koçumsun sen. Aslansın sen dedim. Bu arada dünkü o stok video attım, herkes laf etmiş. Kanka stok arada bir atılsın be. Bir tane hayatımda stok vardı, onda da laf edildi. Olsun olsun olsun, severiz. Severiz. Geç. Duster. Şimdi Alperen Duster'ı parçalayacağım. Helal ediyor musun sen? Etmiyorum dersen de pek de umurumda değil yani, parçalayacağım ben, haberin olsun yani, şimdiden söyleyeyim. Bir dakika, CR-V burada mı kalsın? Ulan burada kalsın ya. Dur burada kalsın, burada şey yaparız. Şimdi Alperen'in bakın arabanın dış camları bozuldu. Bu mod. Dış camlar bozuldu. Ne yaptı? Böyle yeşilimsi bir şey geldi. Aa bu arada bak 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 bir şey göstereyim. İyi dinleyin. Geri geri giderken artık Sesi duyuyorsunuz mu? Dur lan düşme daha. Geri geri giderken vızın diye bir ses var ya. Abim yeni gelmiş. Ne kadar çok hoşuma gitti ya. Bir ses bu kadar mı güzel olur abi? Gerçekten çok tatlısın. Devam et balım. <laughs> Ops düştü. Dur sakin. Şimdi yavaş yavaş. Şimdi ben burada artık gaza basmayacağım. Tamam öyle yapalım. Gaza basınca çok hızlanıyorlar. Kendi kendine hızlansınlar. Ben sadece yolda tutmaya çalışayım. Oy dur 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 lan dur dur dur. Allah. Şimdi böyle devam ki. Gidiyorsun. Daha gitmedin ya. Duster sen yapman lazım. Senin Alperen'e benim sözüm var ya. Oldu mu? Alperen senin araba çöp çıktı kardeş. Dur bir dakika şu gel. Şimdi geçen gün bir abi arkadaşım şey yazmış. Abi diyorsun ki 2 saatte falan ne hazırlıyorsun videoda? Hani biraz gerçekçi değil gibi söyledi böyle. Hani sanki dalga geçiyormuş gibi. Kanka şimdi sana göstereceğim bak ne istedim. Ne hazırladım bak şimdi. 2 saat boyunca hazırladığım şeyi sana göstereyim. Şu merdivenlerin var ya bak merdivenlerin. Bak şu merdiveni görüyor musun? Bak bunları ben tek tek koyuyorum hepsini. Bak buradan başlıyor. Yukarıya kadar kaç tane koymuşum fark ediyor musun? İşte bunları ben tek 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 merdivenleri koyuyorum. Bu boylarını ayarlıyorum. Şu aralıklara bakmayın, yukarıdan düştükleri için böyle bak şöyle göstereyim. Anlatabildim mi? Bu merdivenleri tek tek koymak ne kadar zaman alıyor biliyor musunuz siz? Yani sırf güzel bir içerik olsa bu merdivenleri koyuyorum ben kanka. Uğraşıyorum bak ne kadar çok var göstereyim. Bak gidiyor ta yukarı kadar gidiyor. Bak burada dip dik bir merdiven yapmışım. Bu merdivenleri de tek tek ayarlıyorum boyunu falan. Öyle düşünün. Burada Arnavut kaldırım gibi bir şey koydum ama güzel oldu. Bence bu daha güzel oldu. Geç bakayım. Kapat lan. Heh. Neydi? Bu geçti mi? Bu geçmedi değil mi? Duster attık direkt köşeye ama inşallah geçmemiştir. Vallahi hatırlamıyorum ha. Geçti mi geçmemiş miydi ya? Geçemedi ama geçemedi. Ve Citroen C4 Kaktüs severiz. Bir tane arkadaşım var sürekli uzun Citroen istiyor benden. Kankam bu araba da bozulanlardan biri. Geçmiş olsun. Bu araba güzeldi bir aralar. Bak içine bak görüyor musunuz bu? Ne hale geldi? Turuncu. Turuncu koltuk kılıfı taktık arabaya. Farz edin ki öyle. Koltuk kılıfı taktık yeni. Nasıl? Yakışmış mı? <laughs> Abim araba her şeye oturdu kalktığında bir ses değiştirdi be. Lan niye oyunun sesi böyle az ya? Arttırıyorum arttırıyorum altta kalıyor. Normalde bu kadar değil. Bunları hepsini yükseltsem mi? Yok o kadar da çok oluyor bu sefer. Neyse. Şöyle patlat. Oh, arka teker kaldırıp gidiyor. Akrobatik hareketler yapıyor. Ha yolda tutabildim mi? Dur dur bozulma bozulma. Hadi bu şekilde takla atarsan sen de geçersin. Artık onda CR-V'ye bir tane rakip çıkması lazım diyecektim ki araba rakip olmaktan yana ağaçlıkları seviyor. Demek ki ormanı seviyormuş adam. Citroen orman seviyor kanka. Sen de geçtin, kaybettin. Ulan bir tane CR-V sadece şunu şöyle götüreyim. Bunu da hatta şuna bir vurayım da.
Şöyle oh. <laughs> Araba ne hal aldı. Ha dostlar, burada yaptığımız hasar ve süspansiyon falan olayları tamamen mizah amaçlı olduğunu unutmayın. Ben burada bir arabayı dandik diyorsam tamamen mizah amaçlı, gerçekte bir bağlantısı yoktur. Ben burada tamamen mizah yapıyorum kankam, anlarsınız artık yani. Ben oyuna yapılan modları deniyorum. Ay çok hızlı konuştum. Muhtarımın arabasına gel ya. Ama eskisi. Muhtar, senin yeni Raptor var ya, gitti gitti. Öldü. Şu anlık çalışmıyor. Vallahi o da gitti. Ben de eskisini hemen kurdum. Ama bu da güzel be. Bunun sesi bir farklı ama yenisi daha bir güzel bence. Uy bu ne lan? Sese gel. Dur. Sizden de kısayım, kendimden de kısayım. Böyle ses mi olur abi? Hönkürüyor. Ve bugün ilk hönküren arabasını seçiyorum size. Raptor gider. Raptor her türlü gider kanka. Güveniyorum ben. Bir kere muhtarın arabası. Senin kötü olma gibi bir imkanın yok. Sana kötü olmayı imkansız. Yasaklıyorum. Oho. Oy, teker beker kalmadı. Allah. Hadi lan düz bir şekilde git. Hadi gidiyorsun bak. Şu anda bu şekilde giderse gitti mi? Çok iyi ya. Şu evde oturduğunuz için abim. Hırsız girer lan Raptor üzerine çıkıp şuraya. Sakın klimayı çalarlar en kötü. Kapı kilitli mi lan? Bakayım içeride şimdi. Ulan binanın içi boşmuş. Boş bina yapmışlar. Bu nasıl müteahhit ya? Camlarını koymuşlar, içini boş bırakmışlar. Böyle müteahhit olmaz olsun. Olamaz. Olamaz. Kesinlikle olamaz. Honda CR-V tek olduğunu düşünüyorsan bizim muhtar sana komşuluk yapmaya geldi dostum. Artık muhtarla komşusun diyorum. Ve bir sonraki aracımız olan bu neydi lan bu? Geçen gün de biri söylemiş, Toyota mıydı? Galiba Toyota'ydı ya. Toyota diye hatırlıyorum. İnşallah Toyota'dır. Yanlış olmasın. Yanlışsa da kusura bakmayın, artık yapacak bir şey yok kanka. Bu arabayı unuttum gene. Arabanın içi falan güzel. Yani güzel değil de. Yani böyle gerçek bir resimde alındığı için belli oluyor yani. Ama arkaya niye böyle ikili yapmışlar? Tekli. Bu niye böyle lan? Ne mantık lan bu? Ayırmışlar. Acaba arkaya bir koltuk daha koyuluyor. Bu koltuk yatıyor mu? Şu sağdaki koltuk var ya. Bu aşağı yatıyor. Bunlar şey oluyor. Vardır onun bir mantığı da ben bilmiyorum. Ama Allah aşkına bu direksiyon olmuş mu? Bir de bu direksiyon niye bu kadar küçük turlu? Vay arkadaş. Yürü bakayım. Ha. Bağıran araba yenilir. Bak. Hop atladı. Git bakayım. Bağıran araba yenilir dedim. Daha demin Raptor bağıra bağıra. Hönküre hönküre gitti be. Helal olsun Raptor'uma. Veysel Çelik kardeşimin arabası. Bak birkaç arkadaşımız var. Veysel Çelik, Veysel Çelik hep muhtar diyorsun. Veysel Çelik bizim kanalın en eskilerinden net. Hala her videoya gelir, destek yorumunu yapar, like'ını atar, her canlı yayına gelir. Ayrıca benim hani değer verdiğim takipçilerimden, kardeşlerimden biri. Bu da yenildi. Ne oluyor lan? Transformers'a döndü lan araba. Dur bunu ayrı bir yere koyak.
Bırak. Araba Transformers'a döndü. Garip garip sesler çıkardı. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Fark duydunuz mu? Ne yaptı bu? Çıldırmış. Kendine çıldırmış. Bizim bir söz var ya. Kendine çılgın. Hadi bakayım. O direkt mi çıktı oraya? O ne lan? Arabanın anteni çıktı beyler. Ta gökyüzüne kadar çıkıyor anten. Bu da öyle bir araba sonuçta. Anteni var arabanın. Yüksek bir anten. Nereye gidiyor acaba? Takip etsek mi ya? Neyse. Video bırakıp anten takip eden koca yürekli Ferhat Aydın has yazan has kadromu başta olmak üzere tüm has kadromu buradan bir selamlar. Yine erken video çektiğimiz nasıl belli oluyor ama. Bak bugün yine erken video çekiyorum. 2 gün 3 gün önce mi ne bir video daha çekmiştim erken. Enerjiyiz kanka. Enerjik. Severiz. Ulan su içesim var da şimdi videoda içmeyeceğim. 5 litre damacana videoda çekmeyeyim kafamıza. Çeksem mi lan? Dur ben bir su içeyim kanka, susadım. Oh, on numara oldu var ya. Su gibi bir şey yok kanka. Su için. Bol bol su için. Hadi bakayım PC 3008 severiz seni. İçi de güzel olsa çok güzel olur. İçi güzel değil ya. Ya şu arabanın içi güzel olsa direkt var ya köy yollarına dalarım bununla. Ama nasıl dalarım biliyor musun böyle? Hani pat kapıyı vururum tekmeye. Selamünaleyküm köy yolları ben geldim. Araba R'de gidiyor. Ne alaka lan? Araba R'ye aldı kendini. Abici bu sayılmaz be. Sayılsın mı? Dur sayılmaz. Kardeş araba R'ye girdi. Kendi kendine R'ye aldı, anlamadım ki. Bizde R olmaz kardeş, yürü bakayım. O nasıl R'ye aldı kendini? Ben çözemedim. Vallahi çözemedim. Gidiyor şu an aşağı doğru daldık. Hadi bakayım. Uy dur, sakin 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 ol dayı oğlu. Aman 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 nerelere geldik. Deminden şimdiye geldik. İnanmazsınız ama geri dışarı çıktı. Ulan bir hile yapak dedik. Onu da ağzımıza burnumuza bulaştırdık. Ya bu kadar da erken gitme be. Ulan sana güzel dedikçe her bölümde Oy dur bir dakika. Merdivenin içine girdik. Lan içi dışına bir oldu. Gel buraya. Neredesin? Merdivenin üstünde misin altında mısın belli değil. Seni şuraya götüreyim. Sen de kaybettin. Bu erken pes etti ya. Ulan güzel dedim araba erken pes etti. At böyle. Ha. Kardeş kardeş yan yana oturun bakayım. Peugeot'lar. Ulan bu araba hangisi? Kaktüs müydü? Arabayı tanınmaz hale getirmişim abi. Bu biraz abartmışım be. Bir tık abartmış. Böyle ufacık bir abartmışız değil mi yani? Ama araba ne? Ceviz. Severiz. Hadi bakayım. Bu neydi? Subaru. Nedense Subaru'nun ufak tefek şeyleri gitmiş. Arabada bu hayalet gösterge mi diyorlar? Ne diyorlar? Onu koymuşlar ama şey yok. Ya ne kadar saçma bak şimdi. Şurada hayalet gösterge diyor değil mi? Cama. Cama koydular. Hayalet gösterge koymuşlar. Ama burada hala eski usul şeyli var. Kardeşim şuraya bir plazma koysana ya. Plazma diyorum neydi? LCD yok. Ne ekranlı. Ne diyorum lan, radyo diye. Ekranlı radyo koysana ya. Aa bir dakika.
Ciddi olamazsın. Tamam mı? Bir şey diyeceğim. Saat şu anda gerçek he. Saat 2:34 geçiyor. Oyunda da 2:34 geçiyor. Bu çalışıyor muymuş lan? Bak bunun çalıştığını yeni fark ettim ben Subaru'daki. Araba niye kendi kendine geri gidiyor? Ben anlamadım, siz niye geri gidiyorsun? Şey 2:35 olsa da baksam onu bekliyorum. Bir dakika boyunca video. Ulan kendi kendine geriye niye gidiyorsun abim? İleri gideceksin, ileri niye geri geri gidiyorsun? Dur bak 2:35 olsa da neyse ya da gidek ya. Bekleyecektim de vazgeçtim. Düşünsene bir dakika boyunca videoyu burada bekletiyorum. Bunu ne yapak şimdi biz? He? Sayılmaz, tamam sayılmaz. Herkese sayılmaz o. O kadar da değil dedi. Tamam sizi duydum ben. Yazdığınızı görür gibiyim şu anda itibaren. Ufaktan yorumlar artık gözüküyor böyle. Ufak ufak ama kanka saat 5'e kadar falan okuyorum tamam yorumları. Görüyorum ilk yorum yapanlar harbiden böyle artık yakalamaya başladım. Ama 5'ten sonra mı 4.30 5 gibi abi araba kendi kendine geri vitese takıyor. Böyle bir şey olamaz. Geri geriye taktı. Ne oldu lan, klavyeyi mi bozduk? Lan klavye daha yeni. Bak bozulmak için çok erken. Araba yalnız jimnastikçi oldu. Bu şekilde giderse bu da geçer. Ulan hiç gidemeyen araba. <laughs> Nasıl geçti? Aha. <laughs> Neymiş burası? Neyin üzerine düştük? Burası ne burası? Erkek kuaförü mü? Ne burası? Peynirci. Bak burası erkek kuaförü. Yo peynircinin arabasıymış bu. Burası neymiş? Bu da şey bir şey. Boş yer. Bu ne? Market var burada. Ulan şuradan bir dızcı mıstık mı olsak? Şuradan içeri girip 2-3 tane. Anam buralar harbiden resim koymuş lan adam. Bildiğin bir bakkala gitmiş, tamam mı? Harita yapımcısı bakkala gitmiş. Bakkal resmi çekmiş buraya koymuş. İnsan biraz 3 boyutlu bir şeyler yapar be. Neyse geç. Ve Jeep Grand Cherokee. Geri niye abi? Ulan niye başlar başlamaz geri vites takmış? Anlamadım. Bu da geri vites takarsa bu işi anlatacağım. Yalnız içi bak. Aa bunun LCD'si gitmiş. Bunun LCD'si çalışıyordu. Bu da gitmiş. Direksiyona bak, direksiyona. Kendi kendine nasıl şey yapıyor. Yola göre abicim dur, sakin ol, sakin. Bu nasıl bir hız abi? Lan yeter, hıza bak, hıza, ağaçlara girdi. Oha, armut dalda asılsın. Jeep kardeş nasılsın? <laughs> Bu da güzel oldu. Anam bu da mı yukarı çıktı lan? Lan alttan üste geçiyorlar be. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle koy bunu da. Ha. Bu da elenenlerde. Jeep de gitti be. Lan ben bunu yapar diye düşünüyordum. Bu niye elendi? Harbiden sen güzeldin. Güzel bir şeydin. Sen ne hal aldın? Sen değişik bir şey oldun lan. İnsanlıktan çıktın abi. Neyse geç. Bir sonraki araç. Emirhan mıydı? Galiba Emirhan'dı ya. Unuttuysam kusura bakma kardeşim. Urus. Aa pardon, o Urus'undu lan, bunun değildi. Karıştırdık. Neyse karıştırdıysam yanlış oldu ama olsun. Önemli değil. Yanlış adam koydu. O Urus'un sahibiydi.
Onu koymadım bu videoya. İnşallah bir sonraki bölüme düzelir. Onu yaparım. Çünkü Urus'u koyacaktım ben böyle. Lamborghini Urus. Aman bilin bakalım ne oldu. Mod bozuldu. Geçmiş olsun. Mod bozulduğu için ne yaptık? Erteledik. İnşallah en kısa zamanda tekrarlayacağız. Onu da yapacağız. Sakin sakin yoldan git. Abi niye yoldan çıkıyorsun ya? Bak sağından solundan tutuyorum. Yoldan çıkıyorsun ya. Sola doğru bastım. Şimdi basmadım diyenler olacak kesin aramızda ama inan bastım kanka ama olmadı. Olmayınca ne oluyor? Olmuyor. Olmayınca olmadı. Şöyle koy bakayım bunu şöyle. He. Şuraya bırak bakayım. Tamam güzel. Çalışır mı? Çalışmadı. Anam kaptıra bak be. İyilik iyilik bak. Yandaki arkadaşın üşümesin diye kendini yakmış. Ne dedi? Üşüdüysen canımı yakabilirsin diyenler var ya. Onlara endat. Gel lan sen Mercedes, sen zenginsin gel. Sen üşüme. Senin biz bon servisini ödeyemeyiz. Seni şöyle arabanın üzerine koyup. Aa, piş burada. Yavaş yavaş piş. Motor yağlı Mercedes. Bol kızarmış. Hadi bakayım. Aha. Son zamanlarda hiç kullanmadım. Hatta sadece bir videoda mı ne kullanmışım. Değişik bir araba kendisi. Ama farklı yani. Bunu bir şeyde kullanmak istiyorum. Yani fena değil. Ama neyi de kullanırım bilmiyorum. Bak araba böyle bir araba. Oha. Kaliteyi kes lan. Işıkları falan çalıştırınca şuralar döndürüyor. Çalış bakayım. Lan dur, nereye gidiyorsun? Oha, araba ön kaldırdı lan, merak ettim. Bir daha yapsana. Gel geri. Araba ön kaldırdı adamın lan. Anam o neydi? Yürü bakayım. Ne yapacaksın? <laughs> Araba daha gitmeden vites değiştirdi işte, vitesi bitirdi. Bu gider. Bu saçma olduğu için gidecek bak. Bu sadece saçmalığından dolayı gidecek. Yoldan kalırsa tabi. Bak zıplamaya başladı. Zıplama fazla. Fazla zıplama bak ölürsün. Ölürsün bak ölürsün. Dikkat et ölürsün. Allah ölmedi. Ölmedi harbi gidecek lan. Sen ciddi olamazsın. Gir lan yola gir. Ulan köşeden gitti ya. Son saniye yenilen araba abi. Son saniye ya. Ufacık ufacık minnacık tefecik bir şey kalmıştı oysa ki. Ulan yapacaksın diye sevindim lan. Saçma araba yürü. Sen de gittin. Oğlum, oy. <laughs> Transformers'a vurmayın. Bu arabayı hareket ettirirseniz bakın şu arabayı hareket ettirirseniz bu beyaz arabayı Transformers sesi çıkarıyor. Bak şimdi. Nasıl? Aa ben sesi sizde kıstım, kısık bir şekilde unuttum lan. Dur sizden de açayım, kendimden de açayım. Ve son aracımız Hummer. Bunu da bir videoda mı iki videoda mı ne kullandık, ondan sonra bıraktık ama isteyen var. Ama H2 isteyen var. Bu H1'di diye hatırlıyorum. H1 miydi H3 müydü neyse. Bu arabayı da yapak da aradan çıksın. Neden mi bu arabayı koydum? Çünkü diğer arabalar bozuk, o yüzden. Devam et. Şöyle atla bakayım. Ha, ister misin bu saçma araba olsun yapsın bu görevi? Bu görevi sana güveniyoruz asker. Devam et. Elimin üzerinde karınca vardı. <laughs> Karınca üfledim gitti lan bir anda. Uçtu gitti karınca. Tüh be. Sinek vardı bir aralar odada. Ne oldu diyenler var. Kanka sinek yok da. Önümüz yaz. Sinekler gene başlar. Bakalım ne yapacağız sineklere bu sefer. Bu sene bir çözüm bulmam lazım sineklere. Ya geçen sene cama şey yapmıştım ben.
Hatırlayanlar vardır aramızda. Az kadro hatırlıyordur büyük ihtimal. Geçen sene yazın cama bildiğiniz bu sineklikler var ya hani. Onlardan takmıştım. Böyle komple yapmıştım. Hava girmiyordu lan. Adamlar öyle bir sineklik yapmış ki hava girmiyor abi. Camdan daha sağlamdı. Böyle vurasam hala hareket etmiyordu. Öyle bir sineklik yapmışlardı ama bu sene çıkardım onu çünkü hava girmiyordu. Şimdi havayı çıkardık. Sinekler yavaştan odaya dolar. Peki ben bu muhabbeti niye açtım? Biri bana bunu anlatabilir mi? Anlatırsa sevinirim. Anlatmasa canı sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videomuz bitti. Görüyorsunuz bugün de farklı bir video değil, değişik bir konseptle karşınızdaydım ve bu konseptimiz de bitti. Kendinize iyi bakın. Çok güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Bu üçüncü gün mü la tatilin? Üçüncü mü dördüncü günü mü ne tatilin? İnşallah karnelerden böyle sıkıntı yaşamamışsınızdır evde. Neyse Allah'a emanetsiniz. Baş tacısınız. Kendinize çok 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 cici bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet diyorum. Bu kadar da videomuz. Şu anda hemen şu üstümde bir tane video geldi bak. Bu serinin ilk videosu. Ona bir bak. Bakmadın mı? En azından bir tıkla bak bakayım, like atmış mısın atmamış mısın? Atmışsan eyvah. Atmadıysan tekrardan izliyorum ya da tekrardan SA falan yazarsan sevinirim dostlarım. Şu sağ çaprazımızda da oynatma listesi var. Bana destek olmak istiyorsa o oynatma listesine bas. Tamam, orada herhangi bir videoya bassan bile o da büyük bir destek. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Has kadrom başta olmak üzere. Hepinizi seviyorum. Kendinize tekrardan görüşmek üzere. Kendinize tekrar görüşmek üzere. Çok saçmaladım bugün. Hadi görüşürüz.